Merhaba arkadaşlar, videoya başlamadan önce sizden kanalı 1000 aboneye ulaştırmamda yardım etmenizi rica ediyorum. Her abone çok fark yaratıyor ve sizler için daha iyi içerikler üretmemi motive ediyor ve bu hedefe ulaştığımızda sizler için birçok harika yenilik olacak. Eğer henüz abone olmadıysanız abone ol butonuna tıklayın ve bu yolculuğa benimle birlikte katılın. Birinin farklı bir enerjiye sahip olduğunu, fazla çaba harcamadan bile dikkatinizi çektiğini hiç hissettiniz mi? Sanki o kişinin varlığı bağımlılık yapıyor ve yanında ne kadar çok zaman geçirirseniz tekrar tekrar orada olmak istiyorsunuz. Gerçek şu ki, biz erkekler için bazı kadın davranışları tam olarak bu duyguyu uyandırır. Ve hayır, bunun kusursuz bir görünümle, dergi kapağı gibi bir vücutla ya da buna benzer şeylerle hiçbir ilgisi yok. Bu, çok daha derin ve aynı zamanda basit bir şeydir. Bizi gerçekten etkileyen şey, küçük davranışlar neredeyse görünmez jestlerdir ama bunlar yoğun bir bağ kurma gücüne sahiptir. Bir kadın kendini özgün bir şekilde, hafif ve özgüvenli bir enerjiyle ortaya koyduğunda bu çok etkili olur. Bunun nedeni etkilemeye çalıştığı için değil, tam tersine bunu yapmadığı içindir. Bu doğaldır, güzeldir, karşı konulmazdır. Pek çok insan bir erkeği etkilemenin ve ilgisini canlı tutmanın karmaşık bir oyun, kurallarla ve tekniklerle dolu bir şey olduğunu düşünür. Ama gerçekte bizi gerçekten etkileyen şey, kadının kendi özüyle bağ kurduğunda ortaya çıkan bu samimi ayrıntılardır. Hafiflik, gerçek ilgi ve özüne duyduğu güveni yansıttığında kalbimizin başka seçeneği yokmuş gibi yaklaşırız. Ve en güzeli, bu sadece farklı birkaç kadına ait uzak bir şey değil. Her kadın bunu geliştirebilir. Tek gereken doğru yolu bilmektir ve ben sana tam olarak bunu göstereceğim. Devam etmeden önce şimdiden videoya beğeni bırakıp kanala abone ol. Çünkü bu benim sana ilişkilerini dönüştürecek ve hak ettiğin aşkı çekmene yardımcı olacak içerikleri daha çok getirmemi sağlıyor. Bir erkeğin bazı davranışlara bağımlı olabileceğini söylediğimizde bu abartı değildir. Bir kadının kendini ifade etme, tepki verme ve enerji yayma biçiminde fiziksel çekimin çok ötesine geçen güçlü bir şey vardır. Güzellik ilgiyi çeker elbette ama tek başına uzun süre kimseyi tutamaz. Asıl bağlayan şey onda uyandırdığınız duygudur. Yanınızdayken her şeyin daha iyi, daha hafif, hatta daha eğlenceli gelmesi hissidir. Bu, erkeklerin yalnızca gördükleriyle değil, hissettikleriyle de bağ kurmalarından kaynaklanır. Erkek zihni meraklı bir şekilde çalışır. Doğal olarak bize iyi hissettiren, bizi kararında zorlayan ve tekrar dönmek istememizi sağlayan şeylere çekiliriz. Siz bu unsurları davranışlarınıza kattığınızda doğrudan onun kalbine dokunursunuz.
Ve o her zaman nedenini açıklayamaz, sadece hisseder ve birdenbire gün içinde sizi düşündüğünü, mesaj atmak, yanınızda olmak, şeyleri paylaşmak istediğini fark eder. İşte bu sağlıklı bağımlılığın doğuşudur. Dikkat ederseniz, yaşadığınız en yoğun bağların büyük jestlerden değil, derinden dokunan küçük ayrıntılardan doğduğunu göreceksiniz. Gerçek çekiciliğin gücü işte bu sadelikte saklıdır. Ve işte burada açıklamak istediğim davranışlar devreye giriyor. Çünkü siz kendi özünüzle bağ kurup onunla uyumlu bir şekilde hareket etmeye başladığınızda, erkek başka kimsede bulamayacağı benzersiz bir enerji hisseder. Erkekleri tamamen etkileyen ilk davranışlardan biri ise hafiflikle karışık iyi bir mizah anlayışıdır. Gerçekten basit durumları keyifli anlara dönüştürebilen, kendisiyle dalga geçebilen ve hayatı her zaman bu kadar ciddi yaşamayan bir kadının yanında olmaktan daha çekici bir şey yoktur. Bu, komedyen olmanız ya da sürekli gülümsemeniz gerektiği anlamına gelmez, yanınızda olmanın kolay, hoş ve yük getirmeyen bir his olduğunu yansıtmanız yeterlidir. Erkekler hafifliğe aşık olur çünkü bu nadirdir. Hayat zaten sorumluluklarla, baskılarla ve yüklerle doludur. Biraz ışık getirebilen birini bulduğumuzda otomatik olarak yanında olmak isteriz. Gün boyu çalışan, kafası sorunlarla dolu bir adamı düşünün. Sizi gördüğünde ortamın değiştiğini, enerjinizin onu rahatlattığını ve hatta eğlendirdiğini hisseder. Bu bağımlılık yapar çünkü varlığınızı iyi duygularla ilişkilendirir. Ve burada çok önemli bir ayrıntı var. Hafiflik yüzeysellikle eş anlamlı değildir. Derin sohbetler edebilir, ciddi konulardan bahsedebilir ve yine de bu denge aurasını taşıyabilirsiniz. Farkı yaratan şey, durumlara nasıl tepki verdiğinizdir. Bir kadın her şeye drama yaratmadığında, bir şeyi pratik bir şekilde çözebildiğinde ama gözlerindeki parıltıyı kaybetmediğinde o kadın özel hale gelir. Bu tutum duygusal olgunluğu gösterir ve bu da çok az kişinin başarabileceği bir şekilde fetheder. Bunun yanı sıra mizahın güçlü bir rolü vardır. Sevgiyle şakalaştığınızda, kendi hatalarınıza güldüğünüzde, kendinizi bu kadar ciddiye almadığınızda güven ve özgüven yayırsınız. Ve tahmin edin ne olur? Bu bizim için, erkekler için son derece çekicidir. Çünkü bu kendi teninizde rahat olduğunuzu, kimseye hiçbir şey kanıtlamak zorunda olmadığınızı gösterir. Bu da bizim de en otantik halimizle olabileceğimiz güvenli bir alan yaratır. Bu pozitif titreşim doğrudan çekim yasasıyla bağlantılıdır. Hafiflik ve iyi mizah yaydığınızda yüksek bir frekansta titreşirsiniz. Bu enerji sadece istediğiniz erkeği değil, aynı zamanda daha iyi deneyimleri, daha uyumlu insanları ve refahınızı güçlendiren durumları da çeker. Sanki iyi şeylerin mıknatısı olursunuz ve bu manyetizm doğal olarak ilişkinize de yansır. Sonuçta bu sahte bir gülümseme takınmak veya hissetmediğiniz bir neşeyi taklit etmekle ilgili değildir.
Gerçek hafiflik içten gelir, olumlu düşünceler yetiştirmekten, kendinize bakmaktan, küçük şeylerin kıymetini bilmekten ve bu davranışlarınıza yansıdığında unutulmaz olursunuz. Çünkü onun için sizinle olmak, kendini daha canlı, daha huzurlu ve daha mutlu hissetmek demektir. Ve bundan daha bağımlılık yapan hiçbir şey yoktur. Bir erkeği size derinden bağlayan ve onsuz yapamaz hale getiren diğer bir davranış ise samimi ilginin tatlılığıdır. Çok basit görünebilir ama inanın bugünlerde en nadir ve en güçlü şeylerden biridir. Çoğu insan o kadar dikkati dağılmış, telefonlara gömülmüş, endişelere takılıp kalmış ya da sadece konuşma sırasını bekliyor ki gerçekten dinlemek neredeyse bir hediye haline geldi. Bir kadın gözlerinin içine baktığında, sözünü kesmeden dinlediğinde ve erkeğin paylaştığı şeye gerçekten ilgi gösterdiğinde, bu zihne ve kalbe kazınan bir etki yaratır. Gerçek ilgi her şeye katılmak ya da sahte bir merak göstermek değildir. Gerçekten orada olmaktır. Bir şey sorduğunuzda cevaba dikkat ettiğinizde, günler önce anlattığı bir detayı hatırlayıp konuya döndüğünüzde, bu onun için önemli olduğunu gösterir. Bir erkek için bu son derece etkileyicidir. Çünkü kendimizi değerli ve görülmüş hissettirir ve yüzeyin ötesinde birinin bizi görmesi kadar güçlü hiçbir şey yoktur. Örneğin, işteki bir projeden bahsettiğinde düşünün. Çoğu zaman sizin bunu aklınızda tutacağınızı bile beklemez ama günler sonra nasıl geçtiğini sorduğunuzda şaşırır. Küçük bir jest olsa da bu duygusal bir bağ yaratır. Çünkü ilgi şefkattir ve sürekli şefkat bağı oluşturur. Bu bağ samimiyetten doğduğunda sağlıklıdır çünkü bunda hiçbir manipülasyon yoktur, sadece saf bir özen enerjisidir. Elbette ilgi göstermek, kendinizi bırakıp tamamen onun için yaşamak demek değildir. Aksine, kendi değerinizin farkında olduğunuzda, tam olduğunuzda bu ilgi doğal bir şekilde akar. Bu bir zorunluluk değil, istemekten doğar, anla bağlantılı olmaktan doğar. Bu fark çok büyüktür çünkü erkekler bunun sahte olup olmadığını hisseder. Bizi gerçekten bağlayan şey, bunun samimi olduğunu fark ettiğimizde ortaya çıkar. Bir şey elde etmek için değil, özünüzün bir parçası olduğu için yaptığınızda. Ve burada temel bir nokta var. Her etkileşime kattığınız enerji size geri döner. Çekim yasası gereği gerçek bir varlık sunduğunuzda çoğaltılmış varlık geri alırsınız. Karşılık beklemeden sevgi verdiğinizde, evren bu sevgiyi size geri getirmenin yollarını bulur. Onun bakışında, sizinle olmak için gösterdiği çabada ya da günlük küçük davranışlarda enerji dolaşır ve ilişkiyi güçlendiren şey de budur. Samimi ilgi, yüzeysellikle dolu bir dünyada ayrıca bir kontrast yaratır. Çoğu insan sadece dinliyormuş gibi yaparken siz gerçekten önemsediğiniz için öne çıkarsınız.
Bu da sizi diğerlerinden farklı kılar, kaybetmek istemeyeceği biri yapar. Çünkü sizinle birlikte olmak, yargılanma korkusu olmadan açılabileceği güvenli bir alan demektir. Bu güven bağımlılık yapar çünkü erkeklerin kırılganlıklarını göstermekte büyük zorlukları vardır ve buna izin veren birini bulduğumuzda bağ bir üst seviyeye çıkar. Gerçek ilgi sunduğunuzda unutulmaz olursunuz. Başka insanlarla tanışsa bile hiç kimsenin size baktığı gibi bakmadığını, hiç kimsenin sözlerini sizin kadar değerli görmediğini hisseder ve bu göz ardı edilemez bir bağ yaratır. Bu tür davranış kalbe sessizce ama son derece güçlü bir şekilde dokunur ve eğer dikkat şefkati uyandırıyorsa, otantik güven hayranlık uyandırır. Bir erkek karşısında kendinden emin, iyi hissetmek için dış onaya ihtiyaç duymayan bir kadın olduğunu fark ettiğinde neredeyse manyetik bir şey hisseder. Bu ne kibirdir ne de üstünlük, bu kendi değerini bilen birinden gelen sakinliktir. Bu güven anında saygı uyandırır ve her erkeğin yanında olmak istemesine neden olur. Çünkü aynı anda hem çeken hem de ilham veren güçlü bir enerji alanı yaratır. Güven kelimelerden çok daha fazlasıdır. Kararlı bakışta, duruş biçiminde, sesi yükseltmeye gerek duymadan net konuşma tarzında gizlidir. Dik yürüyüşte ben buyum ve bununla mutluyum mesajı veren gülümsemede vardır. Bunlar sessiz ama güçlü işaretlerdir. Ve inanın, bir erkek için bu karşı konulmazdır. Çünkü güvenlik hissi verir ve neredeyse otomatik bir hayranlık yaratır. Bu güveni güçlendiren bir diğer ayrıntı ise otantik kadınlıktır. Burada klişelerden değil, enerjinizi ifade etme biçiminizin benzersizliğinden bahsediyoruz. Bu, nazik bir hareket, koluna hafif bir dokunuş ya da sevgi dolu bir gülümseyiş olabilir. Bu ayrıntılar, güvenin gücüyle inceliğin güzelliğini birleştirdiği için manyetik bir enerji uyandırır. İşte bu denge bizi bağlar. Çünkü sizin yanınızda olduğumuzda hem güçlü erkekler olabiliriz, hem de varlığınızla sarılıp sarmalanabiliriz. Erkekler bu tür davranışlara bağımlı hale gelir çünkü bu sadece fiziksel arzu uyandırmaz. Aynı zamanda saygı ve hayranlık da uyandırır. Böyle bir kadını benzersiz görmeye başlarız. Kimseyle kıyaslamayız çünkü o kimseyle yarışmıyordur, sadece özünü yaşıyordur. Bu otantiklik nadirdir ve tam da bu nedenle değerlidir. Çekim yasası bunu net bir şekilde açıklar. Siz güvenle titreştiğinizde evren bu hali doğrulayan deneyimlerle karşılık verir. Gerçekten saygı gösteren, değer veren ve bağlanmak isteyen insanları çekersiniz. Enerjiniz adeta ben en iyisine layığım der ve bu mesaj sadece istediğiniz erkek tarafından değil, çevrenizdeki her şey tarafından alınır. Bu güvenin mükemmel ya da sürekli olması gerekmez. Sonuçta herkesin güvensizlikleri vardır. Fark, onların sizi tanımlamasına izin vermemektedir. Kusurlarınızla cesurca yüzleştiğinizde, insan olduğunuzu gösterdiğinizde ama yine de kendi değerinize inandığınızda derin bir etki yaratırsınız.
Bu, erkeklerde olumlu bir bağımlılık doğurur. Çünkü bizi ilham veren, daha iyi olmaya teşvik eden ve her gün otantik varlığın gücünü gösteren birinin yanında olmak isteriz. Sonunda bu davranışlardan doğan bağımlılık negatif anlamda bağlayan değil, özgürleştiren bir şeydir. Bu, bir erkeğin sabah uyandığında sizi düşünmesini, geleceği sizinle planlamasını ve yanınızda daha canlı, daha güçlü, daha tamam hissetmesini sağlayan bir enerjidir. Bu üç davranış bir araya geldiğinde etki neredeyse büyülü olur. Her buluşmayı keyifli ve unutulmaz kılan hafiflik, güven ve sevgi yaratan samimi ilgi ve hayranlık uyandıran otantik güven güçlü bir birleşim oluşturur. Birlikte öyle çekici bir enerji inşa ederler ki, siz yanınızda olmadığınızda bu eksikliği hissetmemek imkansız olur. Erkek, varlığınızı hayatındaki tüm güzelliklerle özdeşleştirmeye başlar. Huzur, eğlence, özen ve ilham. Burada mesele maskeler ya da karmaşık stratejiler değildir. Zaten içinizde var olan ama çoğu zaman korku, acele ya da güvensizlik yüzünden gizlenen şeyi uyandırmaktır. Daha hafif yaşamaya, gerçek ilgi göstermeye ve kendi değerine güvenmeye başladığınızda titreşiminiz değişir. Ve titreşiminiz değiştiğinde etrafınızdaki her şey de değişir. Artık kimsenin peşinden koşmanız gerekmez. Çünkü enerjiniz zaten çeker. Bu bütünlük, mantığın ötesinde bir bağ oluşturur. Erkek, sizinle olmanın onu dönüştürdüğünü, varlığınızın hayatını yükselttiğini hisseder ve bu kimsenin kaybetmek istemeyeceği bir şeydir. İşte bu toplamda sağlıklı bağımlılık doğar, birlikte olma, paylaşma ve bir şeyler inşa etme arzusu. Zorladığınız için değil, enerji doğal, samimi ve karşı konulmaz bir şekilde aktığı için. Ve belki de en güzeli, bu davranışların sadece bir erkeği etkilemek için değil, kendi hayatınızı iyileştirmek için de işe yaradığını fark etmektir. Hafiflik kalbinize huzur getirir, ilgi sizi tüm önemli insanlara yaklaştırır ve güven her alanda kapılar açar. Aslında en büyük hediye, bunları ne kadar çok uygularsanız, hayatınıza o kadar çok aşk, saygı ve bolluk çektiğinizi görmektir. İşte bu yüzden son mesaj çok önemlidir. Doğru erkeği çekmek için kim olduğunuzu değiştirmeniz gerekmez. Sadece en iyi halinizin parlamasına izin vermeniz gerekir. Özünüzle bağlantı kurduğunuzda doğal olarak onunla uyumlu olanları çekersiniz. İlişkiler bir mücadele olmaktan çıkar, bir dansa dönüşür. Her adım hafif, her hareket değerli ve her an gerçek bir alışveriş olur. Sır, kusursuz olmakta değil, otantik olmaktadır. Hatalarınızı kabul etmekte, niteliklerinizi değerli görmekte ve her gün sağlıklı ve derin bir aşka layık olduğunuzu hatırlamaktadır. Buna inandığınızda enerjiniz bu kesinliği yayar ve evren tam olarak titreştiğiniz şeyi getirerek yanıt verir. O yüzden hafifliği uygulayın, gerçek ilgi dağıtın ve kendi değerinize olan güveninizi koruyun. Bunlar sadece bir erkeği etkilemek için değil, kendinizle ve dünya ile olan ilişkinizi dönüştürmek için de gereken malzemelerdir. Ve eğer bu içerik size anlamlı geldiyse, Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bu gücü keşfetmeyi hak eden biriyle paylaşmayı unutmayın. Ne kadar çok kadın özüne bağlanmayı öğrenirse, o kadar çok sağlıklı ve mutlu ilişki yeşerecek.